Evet. Şimdi konumuz dalgalar. Dalgaların oluşturduğu şekiller. Dalgalar ilk olarak aşınım şekilleriyle başlayacağız. İlk olarak nereden başlıyoruz? Falez. Falezlere biz uçurum demiştik hatırlıyorsanız. Daha önce çok defa işledik burayı. Deniz kenarında dalgalar kıyıyı döver ve ilk olarak kıyının altını aşındırır, altını. Daha sonra alt blok fazla aşındığı için üst blok aşağı düşer ve deniz kenarında oluşan dik uçurumlar oluşur. Bu Tahir'le yanındaki kırığın atladığı yer işte böyle bir falezdi arkadaşlar. Neydi bu? Serhat Karadeniz'deki işte. Neyse geçiyor. Birikim şekilleri. Birikim şekilleri gayet basittir arkadaşlar. Üç tane şekil var, birbirinin devamı gibi oluşan şekillerdir. Neyle başlıyoruz? Kıyı oku. Kıyı oku. Bu arada birikim şekillerinin oluşması için ne olması lazım onlara bakalım. Bir, ilk olarak kıta sahanlığı nasıl olacak? Geniş. Bak bu kavramı çok karıştırıyorsunuz. Kıta sahanlığının geniş olması demek kıyı derinliğinin az olması demek. Aynı şeydir. İki, kıyıda ne olmayacak? Güçlü akıntı ve gel git olmayacak. Güçlü akıntı ve gel git olmayacak. Onların olduğu yerde birikim şekillerine rastlanır. Yoksa olmaz. Geçen sene böyle bir soru çıktı. Dikkat edin. Peki kıyı oku. Adı üstünde kıyı oku. Kıyı derinliğinin azaldığı yerlerde kıyı kenarında oluşan ok biçimindeki birikim şekilleridir. Bu kadar. Geçiyorum. Kıyı kordonu. Kıyı okları büyüyüp gelişir ve kıyı kordonlarına oluşur. Bunlar daha büyük şekillerdir. Geçtik. Nereye? Bak burası önemli. Lagün. Diğer ismi deniz kulağı. Kıyı seti gölü. Limanlı kıyı tipi. Başlığa bak. Dua gibi. Maşallah. Peki. Şimdi bak buradaki mantık ne? Şöyle. Bu dalga birikim şekillerinde lagün olarak gelir. Bu daha sonra işleyeceğimiz, A Y T'de işleyeceğimiz olan göllerde kıyı seti gölüdür. Ve kıyı tipi olarak da limanlı kıyı tipidir. Üçü aynı şeydir. Bunu tekabül eder ama farklı konularda geçer. Şimdi şu, az önce görmüştük. Neyi gördük? Şu kıyı kordonu hatırlıyorsanız. Şu aradaki şekil kıyı kordonu. İşte kıyı kordonlarıyla beraber bir koy ya da körfezin önünün kapanması sonucu oluşan şekillere lagün adı verilir. Buradaki oluşan göl ise ne gölüdür? Bir lagün, pardon, kıyı seti gölüdür. Kıyı seti gölü. Şu oluşan kıyı tipi ise limanlı kıyı tipidir. Türkiye'de nerede var? İstanbul'da var. İstanbul'da Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos var arkadaşlarım. Terkos. Diğer ismiyle Durusu. İstanbul'daki göller. Geç şimdi Tombolo. Saplı ada. Tombolo. Bak ada buydu. Kara burası. Arasında kıyı oklarıyla beraber birikim sağlandı ve bu ada karaya artık bağlanmış oldu. Peki bunun sonucu oluşan şekillere tombolo adı verilir. Kıyı yakınlarında bulunan bir adanın kıyı oklarıyla beraber karaya bağlanması sonucunda oluşan birikim şekilleridir. Tombolo saplı ada Türkiye'de var. Nerede var? Balıkesir'de var. Kapıdağ Yarımadası. Nerede var? Sinop'ta var. İnceburun. Türkiye'nin en kuzeyidir aynı zamanda bu. Geçtik plaj. Plaj bildiğim plajdır ama bunlar doğal olanları tabii ki. Plaj. Kıta sahanlığının tabii ki geniş olduğu yerlerde Kıyı derinliğinin az olduğu yerde yani oluşan doğal şekillerdir. Bu dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde gelir arkadaşlarım. Unutmayalım, dik uzanması lazım. Birazdan bu şekilleri göreceğiz tabii ki. Ege bölgesinde yaygındır. Peki kıyı tipleri. Bizim kıyı tiplerinde uğraşacağımız iki yer var. Enine kıyı tipi, boyuna kıyı tipi. Diğerleri gayet basittir. Önce Türkiye'de görülen kıyı tipleriyle başlayalım. Enine kıyı tipi. Enine kıyı tipi görüyorsunuz, dağların denize dik uzandığı yerlerde görülür ki buraya biz Ege diyeceğiz. Boyuna kıyı tipi dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülür ki burada Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde görülür. Özellikleri birbirinin tam tersidir. Yani enineyi bileceksin, boyuna eninenin tam tersi veya boyunayı bil öbürü öbürünün tam tersi. Aynı şey, fark etmiyor. Tabii ki burada kıyıda girinti çıkıntı fazladır. Kıyıda girinti çıkıntı tabii ki fazladır bir. iki. Kıyıda koy, körfez ve doğal liman oluşumu fazladır. Çünkü çok girinti çıkıntı olduğu için koy, körfez görülür. üç. Kıyının gerçek uzaklığı ile kuş uçumu uzaklığı arası farkı fazladır. Bakın bunu nasıl anlatacağız? Şu şekilde anlatacağız. Bakalım. Şurası diyelim kıyı. Şunlara dağlar olsun. Bak. Şu an yeşille göstereceğim şey kıyının gerçek uzaklığı olsun. Şu kurşun kalemle çizdiğim şey ise kıyının kuş uçumu uzaklığı olsun. Farkın fazla olduğunu görüyor muyuz? Ama boyuna kıyı tipinde, bak bu deniz şurası, burası dağlar. E yine burası gerçek uzaklığı. Yine şurası kuşum uzaklığı. Bundaki farkın daha az olduğunu gördük mü? Yani boyuna kıyı tipinde fark azken enine kıyı tipinde farkın fazla olduğunu görüyoruz. Dikkat edelim. Peki geçiyoruz. Kıyının kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolaydır. Çünkü burada Allah sana yolu vermiş. Araya yolu yap senin olsun. Değil mi? Peki kıyıdaki kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım tabii ki kolaydır ama boyuna kıyı tipinde dağlar olduğu için kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşım tünellerle ve geçitlerle sağlanır. Yani burada zorken burada kolaydır. Dikkat edelim. Deniz etkisi enine kıyı tipinde iç kesimlere kolay ulaşır. Ama boyuna kıyı tipinde engel olduğu için önünde ulaşamaz. Peki limanların hin Evet, ne diyorduk? Limanların hinterlandı geniş diyorduk değil mi? Şimdi Ege bölgesinde limanların hinterlandı geniştir. Çünkü bir limanın hinterlandı ne demek biliyor musun? Mesela diyelim liman burası. Limanın ardındaki bölgeyle arasındaki ulaşım kolaysa limanın hinterlandı geniştir. Liman burası diyelim. Limanın ardındaki bölgeyle ulaşımı zorsa limanların hinterlandı dardır. Mesela Sinop. Şurasına Sinop diyebiliriz. Sinop'un iç bölgelere ulaşımı zordur. Çünkü dağlar kıyının hemen gerisinden itibaren yani paralel şekilde uzanır. Ama İzmir'in gerideki bölgelere ulaşımı kolaydır. Burada ne vardır? Dağlar enine uzandığı için iç bölgelere ulaşım kolaydır ve ne olur? Limanların hinterlandı geniştir. Ege bölgesinde falez sayısı azdır. Az. Falez neydi? Uçurum. İntihar edecek yer. Değil mi? Burada azdır ama nerede fazladır? Boyuna da fazladır. Tam tersi dedik, geçtik. Riya kıyı tipine.
Riya kıyı tipi. Bak bunların tanımları önemli. Tanımları bilinecek. Eski akarsu vadilerinin deniz suları tarafından işgal edilmesi sonucu oluşur. Eski akarsu vadilerinin deniz suları tarafından işgali sonucu oluşan kıyı tipidir. Peki bunlar Türkiye'de nerede var? İstanbul, Çanakkale Boğazları ve Muğla'da görülen kıyı tipidir. Geçtik Dalmaçya'ya. Dalmaçya kıyı tipi ise dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde. Tekrar diyorum, dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde deniz sularının dağları işgal etmesi sonucu oluşan kıyılardır. Tekrar diyorum, dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde deniz sularının dağları işgal etmesi sonucu oluşan kıyı tipidir. Bu Türkiye'de Antalya, Fenike ve Kaş arasında görülür. Tekrar ediyorum. Antalya'da Fenike ve Kaş arasında. Geldik şimdi hepsinin bir görünümüne. Bunlar Türkiye'de görülenler. Diğer Türkiye'de yok. Boyuna kıyı tipi Karadeniz ve Akdeniz boyunca görülür. Tekrar ediyorum. Boyuna kıyı tipi Karadeniz ve Akdeniz boyunca. Enine kıyı tipi Ege bölgesinde görülür. Riya kıyı tipi eski akarsu vadileri demiştik hatırlıyorsanız. İstanbul, Çanakkale Boğazları ve Muğla'da görülür. Bir de Dalmaçya kıyı tipi var. O da Antalya'da Fenike ve Kaş arasında görülen kıyı tipidir. Bu haftaki dersimiz bu kadar. Lütfen derslerinize bir çalışalım. T Y T denemelerini çözelim. Hadi Allah'tan sağlık sıhhat diliyorum. Dikkat edin kendinize.